yirmi altı Ağustos gibi son derece anlamlı bir günde bir yandan Anadolu'da Malazgirt Savaşı'yla başlayan sürecin yıl dönümünde, diğer taraftan da Mustafa Kemal Atatürk'ün komutasında büyük taarruzun başladığı bir günün yıl dönümünde burada kesinlikle bakan düzeyinde, başbakan düzeyinde bir valinin huzurunda sizlerle birlikte olmanın tarifsiz onuru içinde bulunuyorum. Ayrıca Edirne gibi şehirlerin sultanı tanımlamasının yapıldığı kadim bir şehrin üniversitesinin rektörü olarak da sizlere hitap etmenin onuru içinde nazik teşrifleriniz için hepinizi ayrı ayrı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle takdir ve tensipleriyle şahsımı bu önemli göreve layık gören Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Sayın Profesör Doktor Erol Özvar Hocama huzurunuzda en içten şükranlarımı sunuyorum. Akademik kariyerimin her aşamasında elimden geldiğince ülkemin gençlerine, bu kuruma ve bu şehre katkı sağlama gayreti içinde oldum. Bu gayretimin temel noktası insanımıza hizmet etmek olmuştur. Bu gayretimizin temel noktası elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü, yaratılanı severiz, yaratandan ötürü ölçüsü olmuştur. Bu süreçte desteklerini esirgemeyen çok değerli rektörüm Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu hocama huzurunuzda şükranlarımı arz ediyorum. Huzurlarınızda kendisine teşekkür ediyorum. Şu anda üniversitemizin on birinci dönem rektörü olarak karşınızdayım. Benden önce altı rektörümüz daha on dönem şeklinde bu görevi yürüttüler. Ve bu programa da bu rektör hocalarımızdan çok kıymetli Yener Hocam nazik katılımıyla onurlandırdılar.
Unutulmayacak hizmetler verdiler benden önce görev yapan hocalarım, rektör hocalarım ve bu güzide kurumumuzu güçleri yettiğince, ellerine değdiğince ileriye taşıdılar. Vefat eden rektörlerimizi rahmet, hayatta olanlara sağlık dileyerek hepsine ayrı ayrı şükranlarımı sunmayı bir borç biliyorum. Onların dizdiği hizmet taşları üzerine birkaç taş da ben koyabilirsem ne mutlu bana. Makamların, koltukların gelip geçici olduğuna, önemli olanın kalıcı izler bırakmak olduğuna inananlardanım. Makamların büyüsünün etkisinde kalmadan insan ve öğrenci odaklı bir hizmet dönemi geçirmeyi ve görev süremiz sona erdiğinde de hem eserlerimiz hem de insan ilişkilerimizle iyi hatırlanmayı umuyor ve arzu ediyorum. Bu kurumu yönetirken en dikkat edeceğim hususların başında liyakat olacağını bu kürsüden sizlerin huzurunda özellikle vurgulamak istiyorum. Çalışanın hakkını vermek her zaman için en büyük düsturum olacaktır. Trakya Üniversitesi sadece kampüslerde yer alan binalar içinde ve dört duvar arasında eğitim ve öğretim veren bir kurum olmamalıdır, olmayacaktır. Edirne gibi kadim bir şehir ve topyekün Balkan şehirleri bu üniversitenin en temel laboratuvarıdır. Edirne ve Balkanlar tarihin, mimarinin, tıp tarihinin, tıbbın, sanat tarihinin, kültürün ve turizmin laboratuvarı ve adeta deposudur.
Üniversitemiz akademisyenleri bu şehrin ve Balkan şehirlerinin sokaklarında ve abidelerinin içinde olmalıdır ve olacaktır. Edirne ve Balkanlar ile ilgili daha çok kitap, daha çok araştırma, daha çok makale yazılmalı, daha çok tez üretilmeli, daha çok bilimsel ve akademik katkı sunulmalıdır ve sunulacaktır. Bu dileğimin gerçekleşmesi için en üst düzeyinde, en üst düzeyde gayret göstereceğimi açıklıkla ve iddialı bir şekilde ifade etmek istiyorum. Şehirden ve şehrin yöneticilerinden kopuk bir üniversite düşünülemez. Bu nedenle başta Edirne Valiliğimiz, çok kıymetli valimiz ve belediyemiz olmak üzere, çok kıymetli belediye başkanımız ve belediyemiz olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlara kapımız her zaman açık olacaktır. Bizler de bu üniversitenin ve şehrin her derdi için onların kapısından ayrılmayacağız, onların kapısında olacağız. Uyum ve işbirliğimiz bizlere her zaman için daha çok ve daha iyi hizmet vermenin yollarını açacaktır. Kıymetli dostlarım, üniversite bir şehrin göz bebeğidir. Onu temsil etmek çok büyük bir sorumluluk gerektirir. Bu sorumluluğun bilincinde olduğumu ve olacağımı bu kürsüden, bu kutsal günde bir kere daha ilan ediyorum. Edirne geçmişte olduğu gibi bugün de kültürün ve sanatın başkentidir. Bu geleneğin devamındaki Trakya Üniversitesi kültürün de sanatın da öncüsü olmalı. Bunu Edirne insanı ile etkin bir şekilde paylaşmalıdır. Üniversitemizin sanata ve sanatçıya desteği her zaman en üst düzeyde olacaktır. Üniversitemizdeki eğitim ve öğretim kalitesi açısından da şunları ifade etmek istiyorum. Benden önceki rektörlerimin verdikleri hizmetleri ve yaptıkları çalışmaları daha da ileri taşımak için çok büyük bir çaba göstereceğiz. Ait olduğumuz bin yılların kültürel mirasından kopmadan daha çağdaş, daha yenilikçi, dünyadaki teknolojik yenilikleri daha yakından takip eden Bir misyonumuz olacaktır. Kısacası Trakya Üniversitesi olarak ülkemizin ve bölgemizin bilim, eğitim ve topluma hizmet misyonunu en iyi şekilde yerine getirmek için çıktığımız bu yolda üniversitemizin mevcut kaynaklarını en verimli şekilde kullanarak dijitalleşme ve inovasyon alanlarında öncü adımlar atarak üniversitemizin Trakya e, Tekno Kent Merkezi'ni ve üniversitemizin vakfını daha aktif, daha dinamik hale getirerek yeni Türkiye yüzyılını inşasında önemli bir rol üstleneceğiz. Üniversitemin, üniversitemizin bilimsel sınıflamadaki yerini daha üst sınıflara taşımak diğer önemli hedeflerimizden birisidir. Akredite olmak için yapılan başarılı çalışmalar daha güçlü bir şekilde desteklenecektir. Bununla beraber uygulamaların başarısı için daha titiz ve daha duyarlı olacağımızı ve yapılan işlemlerin kağıt üzerinde kalmadan gerçek hayata da gölgesinin düşmesini birlikte sağlayacağız. Sevgili çalışma arkadaşlarım, konuşmamın başında söylediğim gibi liyakat en önemli düsturumuz olacaktır. Görevini doğru ve iyi yapan, kendisini günümüz şartları doğrultusunda geliştirip yenileyen, çevresiyle uyumlu arkadaşlarım her zaman için başımızın tacı olacaktır. Temel kriterimiz özveriyle çalışmak, gayretle üretmek ve bu şehre ve bu ülkeye ve bu bölgeye ve bu Balkanlara katkı sağlamaktır. Akademisyen arkadaşlarımdan isteğim, Trakya Üniversitesi'nin bilim ve kültür çıtasını çok daha yükseklere taşımaları, içlerinde sakladıkları liderlik duygusunu, hizmet etme duygusunu ortaya çıkarmalarıdır. Hep birlikte el ele vererek öğrencilerimize daha çok ilgi, daha çok bilim sunmalı, daha çok inceleme, daha çok araştırma ve daha çok makale ve yayınla üniversitemizin adını bilimsel platformlarda daha çok duyurmalıyız. Yeni dönemde üniversitemizin ulusal ve uluslararası alanda daha saygın bir konuma gelmesi için üniversitemiz personelimizle el birliğiyle çalışacağız. Bu süreçte tüm çalışma arkadaşlarımın desteğini ve işbirliğini çok çok fazla önemsediğimi özellikle ifade etmek istiyorum.
Hep birlikte üniversitemizi ülkemizin ve Balkanların en iyi eğitim kurumlan, kurumlarından biri yapacağımıza inancım tamdır. Köklü geçmişi, akademik birikimi ve topluma sağladığı katkılarla ülkemizin değerli eğitim kurumlarından biri olan Trakya Üniversitesi'ni hep birlikte hak ettiği noktaya taşıyacağız. Bu süreçte bizlere vereceğiniz destek ve katkılardan dolayı şimdiden teşekkür ediyorum ve hepinizi ayrı ayrı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hürmet ve muhabbetlerimle.
Evet, kıymetli rektörlerim, kıymetli milletvekillerimiz, burada bu önemli ana şahitlik eden kıymetli hocalarımız, siyasi partilerimiz, çalışma arkadaşlarımız, savcımız, başsavcımız, hepinize ben de saygılarımı sunuyorum. Gerçekten de Trakya Üniversitesi, Trakya Üniversitesi'nden ibaret değil. Bunu dışarıdan bakınca çok göremiyoruz ama burada bir yıllık görev süresini geride bırakan bir vali olarak her geçen gün Trakya Üniversitesi'nin Trakya Üniversitesi'nden ibaret olmadığını, aynı zamanda buranın köklü bir üniversite olduğunu hem Türkiye için hem de yanı başında bulunan Balkan coğrafyası için hayati öneme sahip bir bilim yuvası olduğunu görme fırsatımız oldu. Bu manada tabii üniversitemiz aynı zamanda şehrimizi de temsil ediyor. Gittiğimiz her Toplantıda, her programda Edirne denilince Trakya Üniversitesi'nden bahsediliyor. Bu çok önemli. Gerçekten de Erhan Hocam, biz son bir yılına tanıklık ettik. Ama e, iki dönemdir başarıyla bir rektörlük görevini üstleniyor. Büyük bir fedakarlıkla ve özveriyle az önce konuşmasında da bahsetti. Önemli başarılara imza atarak ekibiyle e, bu güzel ve güzide üniversitemizi e, almış olduğu sancağı e, bir üst e, seviyeye taşıyarak şimdi yine çok güzel hizmet edebile, edeceğine ve hem üniversitemize hem de şehrimize çok büyük katkılar sunacağına inandığımız Mustafa Hatipler hocamıza, rektörümüze bu sancağı devrediyor. Ve bizler devlet memurlarıyız. Önemli olan burada bulunduğumuz görev süresi içerisinde hizmet etmiş olduğumuz insanlara, şehrimize gerçekten dokunabilmek ve ayrılırken de arkamızdan hoş bir seda bırakabilmek. Bu işlerin sonu bu. Bir de alnımızın akıyla görevimizi bizden sonra bayrağı daha ileriye götürecek e, mevkidaşlarımıza bunu devredebilmek. Bu her e, görevliye, her kamu görevlisine nasip olmaz. Nasip olduğu için de hocama onu söyledim. Sen dua etmen lazım dedim. Ne güzel alnının akıyla güzel bir şekilde ve hoş bir seda bırakarak bayrağı devrediyorsun. Ben hem Erhan hocamıza yapmış olduğu görevden dolayı, vermiş olduğu hizmetlerden dolayı teşekkürlerimi iletiyorum. Kıymetli eşlerine ve çocuklarına da en büyük destekçiler onlar. Onlara da teşekkür ediyorum. Aynı zamanda e, burada rektör yardımcılarımızdan diğer e, buradaki akademik kadrodaki hocalarımıza da teşekkür ediyorum. Onlar da gerçekten de gece gündüz bu e, hizmet yolculuğunda görev aldılar. Ve bayrağı devralan Hatipler hocamıza da e, inşallah bu bayrağı daha üst seviyelere taşımasını e, temenni ediyoruz. Az önce bahsetti, şehir sadece üniversiteden ibaret değil, kamu kurumlarıyla, kuruluşlarıyla bir bütün. Dolayısıyla herkesin işbirliğiyle bu şehire hizmet etmesi gerekiyor. Bu manada da bu işbirliğinin de artacağını ve e, hatta sınırlarımızın ötesine gideceğini temenni ediyorum. Tekrar her ikinize de şükranlarımızı iletiyor. Sağlık ve sıhhat diliyorum.